We understood you would be.
Selamun aleyküm.
Hey!
Alien Isolation'ın 14.
Identify yourself.
bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Ripley, from the Torrens.
En son bir dakika, biz buraya geçmiştik ya.
We need the transit to get to HQ, but it's down.
En son şu yaralı ablamızı nereye yetiştiriyorduk ya? Bir merkez miydi ne? Bir yere yetiştiriyorduk.
Transit control is upstairs.
Burada kaldık. <clears throat>
Samuels says you're an engineer. Don't make yourself useful, seeing as you screwed up the trap.
Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
Yeah, right. We'll talk about that later, Waits.
Şimdik.
You protect them while I'm gone. Understood?
Ricardo, get a lock on our radio so we can stay in touch.
Transit kontrolüne git. Tamam.
Are you all right, Ripley?
Peachy.
İyi gibiyiz.
We really should hurry. Taylor.
Don't worry, Samuels. We'll get her out of here.
Bu arada kayıttayız. Umarım herhangi bir problem yoktur.
You realize coming aboard was a bad idea yet?
I wouldn't call the welcome friendly.
Kayıt yeri.
Yeah, he hasn't slept in days. Me neither.
Tamam. Oyunu kaydettik. Şimdik. Düz gideceğiz. Sol yapacağız. Koşmayalım. Tamam, buradan devam. Hadi bakalım. Sola gideceğiz. Hop. Tamam, doğru yerdeyiz. Şimdik. Hop. Hoppa. Tamam. <clears throat> Transit kontrolüne git. Haydi bakalım. Seri çok güzel ilerliyor ya. Gerçekten artık keyif almaya başladım. Korkmaktan ziyade keyif almaya başladım. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Lan ne oluyor oğlum? Ne vuruyorsun oğlum kapıya? Psikopat lan. Bir dakika, biz ne bulduk? Gürültücü, son kilidi, kör bombası. Bir tane yapalım. Flash gibi bir şey herhalde. Şimdik. Tamam. Yalnız o... Kullan bakalım. Nasıl bir klavye dili lan o?
Someone shut everything off.
Lan.
Hello? I know someone's in here.
Senin ananın.
Wonder what the kids are doing right now. Oh, I can't remember the last time I slept. I went to a lot of trouble to secure this place.
Biri
<sighs>
tekmeliyor, biri de geliyor. Bak.
You're not going anywhere. This place creeped me out even before it all went to shit. Show yourself and I'll make it quick. Why the hell did I agree to come out here?
Gel buraya gel.
Someone must know what's going on. Huh?
Yat aşağı. Onun bunun çocuğu seni. Seni de alacağım en sonunda. Biz onu nasıl açacağız? Bu ne? Ha, o tekmeleyen arkadaş.
I can't help you if I can't find you.
Gel ben sana yardım edeceğim.
I can't help you if I can't find you. There's still something amiss here.
Arkadaşım.
By Apollo. Aborting search.
Oğlum bunun çocuğu. Nereye gitti lan?
Why not ask me about Sevastopol safety protocols?
Oğlum ne kadar hızlı hareket ediyor.
We don't forget the little details when seeing the big picture. You're going to hurt yourself.
Ananı avradını. Bak gelme. Gelme.
Futile. Don't do that.
Onun bunun çocuğu ses çıktı. Mal. Allah Allah. Oğlum şundan yapak lan. Bu şoklu batondan nasıl yapabiliriz? Bunu yapamıyoruz mu ya?
Neyse. Hayret, Alien nasıl gelmedi lan? Transit istasyonuna dön. Ya bir daha ebesinin nikahına döndürdü bizi.
Ripley, this is Waits. The transit's here. We're waiting on you.
Take it. I had some trouble, so it's gonna take me a while to get back.
We can wait.
Taylor can't. I can catch the next car.
Vay arkadaş.
Your call.
Aynen onu gönderin ya. Onun uğradığını. Bakalım burada ne varmış. Transiti yeniden başlat. Beni dinle manyak pislik. O şeyin lanet bir transit aracının etrafında gezinebileceğini mi düşündün? Öylece hiçbir şey yapmadan oturursun. Transit Apollo tarafından devre dışı bırakılacak. Bu yüzden it şunu. Tüm bu saçmalıkları sadece bir şalteri çekerek halledebilirsin. Elektriği kesik bir transit ile güvende olduğunu mu sanıyorsun? Bizler fare gibi kapana kısıldık. Allah'ım bize yardım et. Aldatıldım. Sana bir uyarı. Pislik. Sinclair ve Seegson güvenlik herifleriyle güvende olduğunu düşünme sakın. Marison'u öldürenin sen olduğunu onlara söyledim. Eğer seni bulurlarsa gördükleri yerde ateş edecekler. Kendine saklanacak bir delik bulsan iyi edersin. Bu son haftan olabilir. Ne iş lan? Ne iş lan? Ananın ki. Oğlum ne olmuş lan burada? Ha, kayıt noktası. Tamam. Aha. Sanırım şu kapalı alanları açmamız için bu işe yarayacak. Az önceki yerler şimdi göstereceğim. Az önce ne çıktı lan? Ha. Şöyle yapalım. Peki, gürültücü sis bombası, molotof yapalım. Bunlar var da bu yok. Peki. Sağlık kiti yapalım. Oğlum bu ne lan, hiçbir şey yok. Şoklu buton yapamıyoruz. Sis bombası.
Molotof yapabilsek iyi olurdu ya. Hı. Bak yine bir şey çıktı. Hı. Şimdik. Tamam, buradan gitmemiz için şurayı açmamız lazım. Hı. Hop. Oo, ne kadar yavaş yapıyor lan. Haydi. Devam. Bizde de ne güç var be. Yavaş öküz. Bismillah. Böyle aşağı bakmadan iniyor ya. Ya biri bir tutsa çekse böyle. Dur, kolu çekme de. Doğru geldik. Aynen. Buradan sağa döneceğiz. Tamam, arkadaşlarımızın yanına dönüyoruz. Burada bir şey var mı? Oynat.
Is it Sinclair? We need supplies. Take what you can from whoever you want. I found an area in habitation where we can seal ourselves in and wait for rescue. I've got guys welding vents shut and shutting off elevators. Plan is to make it watertight. There's no room for more people in the sanctuary, but we can make space for their food, meds, water, and guns. If we're gonna get everyone through this alive, there's no room for pity.
Lan kendinizi mi düşünüyorsunuz? Düşünüyorsunuz lan. Bakalım. Tıt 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 tıt. Tamam, bir şey yok. Ya şunlar aslında bakmanın bir mantığı yok bence ya. Gerekmediği sürece. Şunu çek. Basılı tut. S. Bismillah. Şimdi biz buradan sağa gideceğiz.
Ripley, we heard voices as we left. Watch yourself.
Ne oldu lan? Lan alien çıkmasın şuradan. Saklanma. Hii, kaydetme yeri. Ha, saklanma yeri de var. Çabuk kaydet. İçimden bir kötü ses diyor ki alien gelecek buraya. Tamam.
Maybe he's found a better site to raid.
Or a way off this fucking.
Ananı avradını.
That, today's the day we finally seal ourselves in the habitation tank.
Ya yapma gözünü seveyim.
This is some bullshit.
Please car for Solomon's Habitation Tower.
Hey, we can do this. Shh, what was that? Let's go find Sinclair. No way we should be splitting up.
Ya ama bu haksızlık ya.
Safety in numbers. Shh.
Not even sure of that anymore.
You're really pushing your luck.
Ya ama bu haksızlık ya. Neyse Allah'tan kaydettik. Ana.
Right, let's head for the mall. The assholes hold up there have a whole bunch of supplies we could use.
Clean out the bastards. Dispatch.
Maybe he's found a better site to raid.
Or a way off this. That, today's the day we finally seal ourselves in.
Herhalde beklememiz mi lazım ya?
How you holding up? You okay?
Let's go find Sinclair. No way we should be splitting up. Safety in numbers.
Not even sure of that anymore. That thing is unstoppable.
Hı, gidiyorlar.
Give me one clear shot. I'll stop the fucker.
Yavaş ya. Böyle hayvan gibi çıkıyor ya.
To us, please report all transit malfunctions immediately.
Serbest yolcu dostum.
Tamam. İşte bu. Şimdi bak. Ara sahnedeyiz. Beğen. Tamam. Abone de oldun. Temiz. Devam. Samuel Silo'da komiserlerle buluş. Koloni komiserliği bürosuna git. Nerede? Selamun aleyküm.
Station serving the Solomon's Galleria Mall, Colonial Marshal Bureau, and Seegson Habitation Suites.
O neredesiniz? Şurada bir kaydedelim ya. Aga var ya, böyle buldukça kaydetmemiz lazım. Ebesinin nikahından başlatıyor. Yine gecenin birinde oynuyoruz bu oyunu arkadaş ya.
Ripley, we're in the Marshal Bureau. Just turn right at the top of the stairs. You can't miss it.
No welcome committee?
Just get up here. Waits out.
Tamam geliyorum. Hop ne iş? Aha dur. Molotof. Ha bu bileşim B istiyordu. Pardon. O zaman şey. Dur lan nasıl konuşuyoruz? Bu da bileşim B istiyor. Molotof. Ya yapmıyorum bir şey arkadaş ya. Bizim bir tane çekicimiz vardı, ona ne oldu ya? Ya Allah aşkına biz nereye gidiyoruz ya? Gözünü seveyim, nereye gidiyoruz biz ya? Buradan gideceğiz herhalde. Oğlum bura nasıl bir geçit lan? Ya burada bir şey yok ki. Aha bileşim B. Hı. Sağlık kiti daha önemli ya. Tamam. Hatta alamadıklarımızı alalım. Ya bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına biz nereye gidiyoruz?
Tamam, buranın sonu bok. Şuradan mı acaba? Sağdan gitti değil mi? Aha. Oğlum siz neredesiniz ya? Ya şu kapılar şöyle açılıyor ya.
Calm down. Calm down. We're safe now. Waits has a plan.
A plan? Really? His fucking plans haven't done us much good so far.
Maybe we'll be safe here. For now, anyway.
Every noise I hear freaks me out. Where the hell did that thing come from?
Benim oraya gitmem lazım.
I can't believe they just killed him.
Oraya kitle.
This place went to hell so quick. In a past life, my shift would be starting right now.
Peki. Bak kitle burayı işte.
Rescue ships will be on their way, right? Can't believe you left me alone back there.
Abicim şöyle yapalım. Burada bayağı işler karışacak çünkü ses çıkartmam lazım. Ya da bir dakika dur bir. Bir delik melik havalandırma geç falan yok mu ya? Dur bakayım.
Harbi yok mu? Her türlü oradan geçeceğiz yani. Peki. Tamam arkadaşlar, burada kalalım. Bir sonraki bölümde oradan bayağı olaylı bir şekilde geçeceğiz sanırım. Bir yolunu bulacağız, oradan geçeceğiz. Alien Isolation'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.